Arkadaşlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün farklı bir oyun oynayacağız. Car Parking'den. Yuhu. Neyse, çok mutluyum. Ee, şey F R Legends oynayacağız zaten, hayvan gibi yazıyor. Ee, ben normalde öylesine kendim oynarım diye yüklemiştim. Sonra dedim ben neden video çekmiyorum F R Legends hakkında. Hep Car Parking mi çekeceğiz demiş demedim. Ama hep Car Parking mi çekeceğiz şimdi diyorum. İşte hep Car Parking de çekemeyiz. Başka bir şey anlamayın. Çekemeyiz. Neyse. İşte hep Car Parking videosu da çekemeyiz. O yüzden değişiklik olsun dedim. Yapmış. Neyse ben siz, siz sekiz tane araba yaptım. Ee, en sondaki en güzeli bence. Tamam. İlk bu kaputu söktüm. Bu şekilde motorları full. Bunu da ileri yükledim. Bunun jantlarını değiştirmemişiz. Neyse. Neyse. Bir dakika oğlum. Tamam, ben bunun şeyini neden yapmamışım? Ön kamera, arka kamera. Ha, olmuyordu bununla, doğru doğru tamam. Tam bunları full yap. İşte bu var. Bundan başlıyorum. Hatta bekleyin, bunun jantını değiştirelim. Sizlerle birlikte. Gold değil de şu. <clears throat> Bu şekilde bakın, farlar bu şekil. Böyle yarım falan. Böyle. Neyse işte şunu açalım. Daha güzel duruyor bence böyle. Sanki böyle insanmış. Neyse böyle daha güzel duruyor yani. Bence. Bu ilk arabam. İkinci araba bu zaten. Bu kaplama bu arada ben yapmadım bunu. Bu kadar uğraşmam. Bu da kaplama, ben buna hiç yapmadım. Ben bu arabayı beğeniyorum. Böyle duruşunu ama yani. Bakın. Egzoz falan mük. O yüzden. Bunu bak, bu dışında kaplama böyle rengarenk olmasını kendim yaptım. Bir de diğerlerinin içine falan. Bu zaten satın alınıyor biliyorsunuz. Bakın şurada family yazıyor. Family.
Hızlı ve öfkeli sevdiğim için. Anlayan anladı, izleyen. İşte bunu bu var. Sonra böyle. Bunun da şeyleri çok güzel, o far kısımları. Şöyle farları çıkartılmış. Sonra bu var, bu da satın alıyorum. Bunun bir tek farlarını değiştirdim. Sonra bunu yaptım. Bu en güzel, bakın. Üstü bu şekil. Sonra arkası falan bu şekil. Her şeyi ayarlanabiliyor. Kaputunu çıkarttım. Motor bence güzel duruyor. Bakın şu üstten bir dakika. Şu üstten bakın te şuradan yani bak. E, te şurada bir tane çıkış var yani. Şu an gösteriyorum bakın. Şu Mobizen şeyinin olduğu yere bakın. Bakın şu an Mobizen şeyi burada. Şimdi onu çektiğim yere bakın bakın. Burada. Bak bu çizdiğim yere bakın. Tamam bak buraya. Bakın orası, orası da güzel duruyor diye şey yaptım. Anladınız mı? Herhalde. Şu farları bakın çok beğendim. Oluyormuş böyle bak, böyle de oluyormuş. Böyle de oluyormuş. Böyle normal oluyormuş. Stok bu. Hiç olmayınca ben çok yani böyle yan da oluyormuş, ben bunu yaptım. Daha güzel duruyor ama böyle kalkıp inmiyor. İnmesin kalkıp, ne olacak? Şu tavanı bir de ben çok beğendim ya. Böyle stok değil, hiç yok da değil böyle. Hem böyle yarım ya böyle, daha böyle sanki şu tavan rüzgarlığıyla birlikte daha güzel duruyor bence. Şu bir de egzozlarını beğendim ya. Arkadaşlar bu arada şey yapacağım yakında, gerçekte bir araba modifiye edeceğim gerçek hayatta. Böyle bir drift arabası alacağım bir ara. Uzun bir zaman sonra büyük ihtimalle. Onu böyle modifiye edeceğim, size videolar çekeceğim. Çok güzel olacak ya aldığımda. Ama bayağı sonra. Bayağı bayağı. Arkadaşlar bu videoda pratik, pratik yapacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Önümüzdeki araba da hep bizim gibi. Ben bu arabayı normalde görmemiştim. Yeni gelmiş güncellemeden. Yani ben oynuyordum eskiden, sonra silmiştim bir ara. Sonra güncelleme mi ne gelmiş işte, o yüzden geri yükledim. Hadi sen bir yürü git kardeşim benim. Sahi abine sal. Baba kahpe bak. Bunun kaplaması da vardır güzel. Gerçekten güzel gösteririm. Ama ben yani böyle morumsu falan öf. Yapma yanarız. Götüme bak. Allah Allah, ben şimdi yani hafiften bir hile yapamazsam olmaz ki.
Ya sen çıksana kardeşim benim hani. Oo götüm. Siktim şimdi seni. Ay ya keşke arka tamponu taksaydım, bakmaya doyamazdın. Ama dumandan nereye bakacaksın ki? Selam. Böyle bir döndük ama net geçecek. Dön yok geçemedi. Orada bir dengesini kaybettirdik, daha güzel oldu. Buna böyle yarış alıştırmaları yapıyorum. Çok oyunculu yarış falan oluyor ya bazen. Mina Simin Toki. Selam. Yeniden. Çok yavaşladım, çok yavaşladım, olamaz. Kızlardan daha çok oyundaki N P C'ye güvenirken ben. N P C nerede lan? Aa, bunun tekerleri bitmiş. Paşam. Neyse ben kendim de yaparım. Kızlardan daha çok reddedildikten sonra kızlardan daha çok bir N P C'ye bile güvenirken ben. Reddedilmek üzüyor be. Siz de sıkmayayım. Benim tekerim biter birazdan. Bitmeden yenileyim mi, yenilemeyeyim mi? Şimdi bu seyircileri gösteri yapacağım te buradaki. Bekleyin geliyorum seyircilerim. Hayranlarım. Ratatata. Size egzoz şov yapacağım. Ratata. Bakın video çekin kardeşim benim. Çek kardeşim benim. Çek kardeşim. Yıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Ratatata. Ratatata. Alev atıyor be. Hadi mangal yapak. Bununla. Koş tamir ettir. Bas. Bas. Hiç böyle santime santim geçmesini bekliyordum. Hiç öyle olmadı. Hayal ettiğim gibi olmadı. Zaten hayal ettiğim gibi olsaydı her şey daha farklı olurdu. Şu an ben böyle yatağımın üstünde uzanmış bir şekilde oynuyorum. Sesim kötü gelebilir.
Tamir ettir. Şu tekerleri de yerine. Bekle, yeniden başlasak bunun tekerleri yine mi? O reis egzoz patladı. Bobiro'ya bak ya. Ne yapıyorsun dayı sen? Oo beni geçti. O ratata. O ratata. Bu arabanın tek sevmediğim özelliği şey. Sevmediğim değil de oyunla ilgili aslında motor değişmiyor ya. Daha hızlı olmuyor. Motorunu bir tek yükseltebiliyoruz. Bir de turbo takabiliyoruz. Bir de turboyu yükseltebiliyoruz. Sizin yanınızda aa, mangal mı yapacağız? Tamam ben geldim. Ratat. Tamam yandım mangal. Tamam yanmıştır ya herhalde bence. He? Ne diyorsun bana? Ratata. Ratata. Oha lan sen ne ara geldin dayı buraya? Neyse şunu tamir ettirelim. Keşke böyle F R Legends bir açık dünya şeyi yapsa var ya. Çok şey olur ya. Çok baya güzel olur. Baya baya güzel olur hem de. Böyle sokaklarda agalarla drift var ya, çok sarar. Baya sarar hem de. Böyle video falan ne bileyim kanlı yükler böyle var ya, birlikte video. Of. Uy! Hareketi kes, hareketi kes. Ben bununla edit yaparım. Edit yaparım ben bununla TikTok'ta. Şey hatta yazarım. Kızlardan daha çok oyundaki N P C'ye güvenirken ben. Lan! Tezgah lan bu, ne oluyor? Adamınkiler mi düştü benim? Benimkiler değil, adamınkiler. Bir dakika bakmam lazım. Çok merak ettim. Nasıl düştüğüne. E direkt ön tampon düşmüş ya. Tamam. Bir dakika lan, bu adamı tamir ettirebilir miyiz şurada? Ama bu N P C ki ama. Çarptık. Durdum. Şu dışarıda ben drift atmayı çok seviyorum. Te şurada. Bence bu içeridense burada drift atmak daha güzel. Hem böyle apaçık her yerde istediğin gibi bak. Böyle dön. Bir şey yap. Her bir boku yap yani. Ne bok istiyorsan. Bakın bir de şu çimlerde duman gidiyor ya. Bu arada bakın bunların içinden geçiliyor ya hiç. Kanmayın. Bak. Kimse beni göremez.
Uf, bu arada bir an düşmeyeceğim zannettim. Tamam, sen biraz daha ekmek yemen lazım koçum. Bana erişebilmen için. Çaktırma, az önce bizi geçiyordu baba bir. Uf! Ya ama hafiften değdim duvara var ya. Eğer hiç değmeden geçseydim var ya. İki tane yeni edit. Arkadaşlar bu arada TikTok'a çok şey yapamıyorum. Çünkü bu sıralar doluyum zaten, okul da var yani. Bu araya yaz tatili olsa ben öyle bir aktif olurum ki. Çoğu kişiyi geçerim yani. Bayağı. İçinden geçerim hem de. Normalde geçmem bak. Şöyle dönüp yine o kapıdan geçmeyi deneyeceğim ya. Öyle hareket deneyeyim lan. Bayağı eğlenceli bence. on üç dakika olmuş. Ya yok. Şunu bir... Oha. Yan kapı göçtü reis. Ne yaptık la? Neyse tamir. Çok güzel. Aga. Aga diyorum ya. Ağzım açmış. Çıkmayalım. Oha. Egzozlar titriyor. Reis. Yani. Oha. Şu egzozlara bakın. Şu M'nin olduğu yere, Mobizen şeyin. Reis egzozlar titriyor. Ben böyle bir şey görmedim. Şey yaparken titriyorum, bir dakika. Bak şey yaparken bile titremiyor egzoz atarken. Neyse. Uy. Ya var ya bak. Son böyle şeyde milimle çarptı. Geri geri. Pes etmek yok. Pes etmek yok benim logatımda. Öyle aklıma geldi. İsmini bilmediğim bir şarkıdan. Yine çarptık. Lan. Kopçaya bak ya. O. Ya bir an inandım ben. Yine umudum kıydılar. Bu arada Minecraft videoları da gelebilir yakında. Hep çünkü ben car parking çekmek istemiyorum yani.
YouTube kanalını açarken de öyle düşündüm ben kendim. Normalde C P M Kerim yapacaktım ismime. Ama sonra belki dedim sonradan hep C P M olmaz. Biraz farklı şeyler de gerek dedim. O yüzden yani C P M Kerim yapmadım, normal Kerim yaptım. İsim bulamıyorum ya bu. Bulamıyorum. Mayom. İsim bulamıyorum bu arada ya. YouTube kanalım için veya TikTok kanalım için isim verirseniz çok sevinirim. Geçtim. Bu sefer net kusursuz geçtim bu arada. Şu F R Legends'i ben çok seviyorum ya. Çok kusursuz drift atılıyor. Tabi becerebilen. Oğlum duvarın içine girdik. Değişik bir şeyler oldu az önce. Ya böyle lan şey bir an tekerim bitti sandım var ya, korktum oğlum. Kaybetmek yok lügatımda. Sen beni bilemedin, benim kendim bilemedim aldın. Ön tampon gitti. Allahu Ekber. Bunu da ön tampon gitmiş. Aga be. Şunu da alalım. Okey lastikler. Ben şuna bir tane tur bindireyim. Bir de şu kapakların arasından falan geçmeyi deniyorum ya. Ama öyle hızlı yani tabi böyle değil bak. Bak geçebilseydim böyle falan diyecektim. Neyse ben bunu skip attım zaten. Hiç sıkıntı yok abicim. Bu arada bu video daha kısa olabilir C P M videolarından. Çünkü yani bu oyunda açık dünya yeri yok. Açık dünya yeri olsa var ya yarım saat gezeriz. Böyle keşfederiz. Buradan F R Legends yapımcılarına seslenemiyorum. Çünkü kimse beni izlemiyor ki amık. Daha takipçim yüz bile değil. O yüzden. Neyse öyle işte. Bence siz de sıkıldınız, o yüzden birazdan videoyu bitireceğim.
Forma numaram yirmi, o yüzden tam böyle yirminci dakika yirmi nokta sıfır sıfırda kapatmayı planlıyorum. Öyle. Hadi oğlum. Geçtim. Hadi iki tane. Hop. Hop. Gıdı gıdı gıdı. Bismillah. Reis neden çarpıyorsun? Dur bekle. Niye çarpıyorsun? Neden? Niye yaptın? Get. Neden yaptın? Get. Yeniler bu salak ne yapıyor diyor. Enes Batur eskiden izleyenler duygulandı bence. Duygulanmamıştır, gülmüştür. Neden duygulanacak? Buna yardım edelim ya. Çok üzüldüm. Hadi reis. Böyle McQueen. McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Storm tekrardan liderliği aldı. McQueen bitiyor. McQueen bitiyor. Hızla hem de. Ne ara başladın ki ama. O reis hadi. Hadi bas. Hadi oğlum. Dokun. Önünü keserim ha. Oo reis. Hadi lan git lan. Oğlum geri geri geçerim lan ben bunu. Kaybetmek yok lügatımla. Ye oh ye. Hadi oğlum. Hadi aslanım benim, yaparsın. Ön tamponu da bıraktım bak. Reis kırk beşin üstünde gidiyor. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Ya yirmi dakikayı geçmiş. Neyse şu bir tane kapağın içinden geçeyim öyle bırakayım ya bence. Of. Ama bu, bu çok açık be bak. Şu ikisinin arasından geçeceğim. De buradan. Bekle hatta biraz daha küçültelim. Şuna bak, kale yapıyoruz sanki, Allah Allah. Biraz daha küçülelim. Magna. Kendimle mi kavga ettim? Öyle oldu galiba. Reis sen git ya, git git ama. Ya tamam ya, ben geçerim buradan. Böyle tam bir araba hizasında yapacaktım da o kadar pro olmadığımı fark ettim. Şöyle bir size de egzoz patladı mı? Ben görmedim. Yeniden patlatacağım o yüzden. Tamam, bu sefer çok güzel de oldu. Bir daha patlattım hatta.
Ya geçemedim. Geçemedikçe bir tık bir tık daha küçülüyor. Ratatata, ratata. Kaybetmek yok lügatımda. Oh yeah. Şu an tamponu da taktıracağım. Güzel bir bitiriş yapacağım. Kaybetmek yok lügatımda. Oh yeah. Geçemedim de zaten. Böyle geçip bir bitirecektim. Size fake atacaktım. Neyse bak. Tamir ettireyim. Şunu da hadi yapayım lan. Tam bakın tam şöyle açık doğanın önünde bir foto değil. Şu kamera açısını biraz daha düzgün olamaz mı reis? Oğlum böyle nasıl oynuyorlar lan bunu? Bayağı zor ha. Böyle birazcık şey yapayım da tam böyle öne gelsin. Ben o yüzden uğraşıyorum iki saattir. Şöyle. Hop. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Bu video burada bitiyor. İlk F R Legends videomuzdu. Videomdu. İzlediğiniz için teşekkürler. Tabi izlediyseniz bay bay.